Merhaba arkadaşlar. Bugün 11 Temmuz 2023. Çapa Şehremini durağında indim şurada tramvaydan. Çapa Şehremini Salı Pazarı'na geldim. Salı günleri kuruluyor. Pazar böyle. Son zamlardan sonra fiyatlar nasıl diye bakacağım. Benim bilgisayarım bozuldu bu arada arkadaşlar. Fiyatlara bakabilirsiniz orada. Yavaş yavaş gideceğim şöyle. Zeytin fiyatları, peynir fiyatları. Bilgisayarım bozuldu ve bilgisayarımı tamire verdim. Onun tamirden dönmesini bekliyorum. O yüzden sadece cep telefonundan çekebiliyorum. Çok uzun çekemiyorum. Birleştirme yapamıyorum. Şöyle fiyatlar 16 16 diyor patlıcan. Erik, merik, kiraz. Erik 40 diyor mesela. Kayısı 35 diyor. Şeftali 30. Evet arkadaşlar, o yüzden bir süre ara vereceğim. Bilgisayarım tamirden dönene kadar herhalde başka video çekemem diye düşünüyorum. O sırada bir küçük tatil belki yapabilirim. 35 diyor. Kavuna 20 diyor. <laughs> Domates 10. Etiketlere dikkat diyor. Bir de gürültü yapmasa <laughs> ne güzel olacak. 25 diyor. Lezzetli domates 15. Arkadaşlar 1000 aboneye çok az kaldı bu arada. Desteklerinizi bekliyorum artık. Benim de YouTube'dan gelir elde etmemin zamanı geldi bence. Abone olun, 1000 aboneye geçsin. Sonra ben de başvurayım YouTube'dan reklam geliri elde etmek için. Ki bilgisayarımın tamir parasını çıkarayım. <laughs> 1200 lira fiyat verdi ama daha masraf çıkacakmış galiba. Çünkü geri getirilemiyor düzgün bir şekilde. Yeniden sistem yüklemesi vesaire yapılıyor. Tamiratlar falan filan. 11 Temmuz 2023 Çapa Şehremini Salı Pazarı'ndayım. Burası Fatih ilçesine bağlı arkadaşlar. Kabataş Bağcılar tramvayına binip Çapa Şehremini durağında indikten sonra Görgülü Pastanesi'nin yanından hemen içeri doğru yürüyorsunuz. Görgülü ve şeyin arasında kalıyor. Görgülü Plus'la Hasan Usta Sütlü Tatlıları yazan caddenin arasına, caddeden giriyorsunuz yani. Dümdüz yürüyorsunuz. Şu Animal'dır, şu pembe olanı da çok seviyorum ben. <laughs> Çok tatlı. Bu çorapçıyı size daha önce çekmiştim. Uzun uzun kalmıyorum o yüzden. Burada ananaslar falan var. Dilimli dilimsiz. Böyle dekoratif de kullanabilirsiniz. Böyle alabilirsiniz. 25 liraymış tanesi. Bunlar 10 diyor. Takıldık kaldık burada. Dutlar var. Bizim orada dut ağacı olduğu için ben oradan bedava yiyorum. <laughs> Genellikle oradan şey yapıyorum. O yüzden almıyorum. Olgun avokado yerliymiş, 5 TL yazıyordu. Böyle takılar var. Takı görmek isteyen varmış. Şunlar çelik oluyor genellikle. Bunlar ne kadar?
125 ile 140 arası değişiyormuş. 125-140 arası. Bir de böyle küpeler falan var. Yazlık şöyle balıklı balıklı. Şu kaplan çok güzelmiş. Bu küpeler ne kadar? 70 ile 100 arasıymış. Çelikmiş hepsi. Beğendiyseniz gelip bakabilirsiniz. Çapa Şehremini Salı Pazarı'nda arkadaşlar. Salı günleri kuruluyor burası. Çok az bilinen bir pazar burası. Bakın bu charm bilekliklerden de var. Bu charmlar ne kadar? Bunlar da 100 liraymış. Bence bunlar çok şık duruyor. Bir de çok moda şu anda. Bakabilirsiniz. Hediye almak için de arkadaşınızın doğum günü olur, sevgilinizin doğum günü falan olur. Onlara da olur yani. Teşekkürler, kolay gelsin. Ve pantolonlar var. Pijama altı gibi biraz böyle günlük giyip çıkmak için. Burada çocuk şeyleri var. Daha önce size çekmiştim bunları. Çocuklar için kapri boy, şortlar, eşofman altları var. Erkekler için de 120 TL diyor mesela. Bunlar için biraz sıcak hava şu anda. Eriyorum ben çünkü. <laughs> 115, 70, 80 falan diyor. Ama şimdiden alırsanız seneye pahalanmadan, daha da pahalı olmadan fiyatları kullanırsınız bence. Böyle ıvır zıvır şeyler var. Bakın şunları çiçek sulamak için böyle spreyle süsü fışkırtılır ya, ya da böyle içine saç spreyi gibi şeyler konulabilir. Saç bakım ürünleri. Bazıları kendi evde karışımlarını yapıyor. Zeytinyağlı falan filan öyle şeyler sıkıyor. Bu telefon standı biliyorsunuz. Bakın yatay olan da çıkmış. Yatay olarak yerleştirmek için telefonu. Böyle bir sürü şey var. Böcek öldürücüler var. Çakmak gazları var falan filan. Çakmak gazı alacaktım. Hala alamadım. Bakın kumbara çok tatlıymış karavan. Şöyle şöyle şeyler var arkadaşlar. İşte buraya bakayım diyeceğim. Hep unutuyorum her seferinde ya. Şu anda saat akşam 5'i geçiyor bu arada. Saat kaça kadar açık oluyor diye sorarsanız pazar. 12 TL soğan var. Şunlara da bakalım. 4 kilosu 50 diyor. 12,5 kilosu diyor. Patatesin çok pahalanmamış. Bu tarafa dönelim. Burada da böyle ürünler var. Şu spatulalar falan iyi bence kullanmak için. Omlet, krep yapmak için falan filan. Bunda da 35 diyor. Şöyle şeyler var. Şunları sandalyeler falan yer çizmesin diye kanepenin ayakları kullanıyorlar. Böyle temizlik fırçaları var. Şöyle sabunluklar var. 30, 30, 30 diyor. 30 diyor. Buna da 30 diyor. Bu da kaşık koymak için. Tuvalet fırçası 50 TL diyor. Bıçaklar var. Şunda 25 diyor. İyi görünüyor bayağı. 15 falan var. Şuna bakın. Bir tane 25 lira diyor mandal. Şunlar da 25 diyor.
Şurada granit sahanlar var. Bakayım ne kadarmış. 80 TL diyor şuna. 140 lira diyor. Buna 100 lira diyor. Ay çok gürültü oluyor. Buradan kaçalım. Burada çocuk kıyafetleri var böyle. 10 dakika olunca kapatacağım arkadaşlar. Bunlar genellikle 250 idi eskiden. Şu anda zam geldi mi bilmiyorum. Sormadım yeni. Çocuk kıyafetleri var böyle çeşit çeşit bol bol. Bakın şöyle deri şeyler falan da var şurada. Erkek çocuk için ürünler var burada. Böyle takımlar var falan filan. Şurası güzel bir tezgah. Buraya bakalım. 50 TL diyor böyle. Trikolar falan filan var. Ama bunlar çok şu anda insana fenalık getirir. Çok sıcak çünkü hava. Dediğim gibi sonbahar ilkbahar için şimdiden alışveriş yapabilirsiniz. Bu şu anda da giyilir mesela. Yaz akşamlarında giyilir. Fıstık yeşili güzelmiş. 50 TL diyor fiyatlar. Fena değil bence. Şöyle siyah her şeyle giyilir. Bence crop top gibi kısa olanlarından da var. Bu güzel mesela, bu yazın da giyilir. Akşamları, serin yaz akşamlarında giyilebilecek gibi. Bunun siyahı da var bakın. Tatlıymış bunlar. Örgülü güzel duruyor. Şunlar var. Bu yakalı olanlardan var 70'ler tarzı. Şurada dur şu yeşil olandaki gibi. Şurada böyle şunlar elbise galiba değil mi? Onlar ne kadar? Aa, onlar da 50'ymiş. Çok güzel bence. Tam gece giy çık yani. Yok yok. Göstermek için şey yaptım. Bakamayacağım şu anda. Hızlıca gezmem lazım. Böyle renkleri var arkadaşlar bakın yani. Bakabilirsiniz buraya. Beyaz da var. Beyaz sevenler için göstereyim. Etekli nerede? Ha. Onları daha önce çekmiştim. Evet hatırladım. Retro etekler şöyle desenli size göstermiştim daha önce şunlardan. Triko bunlar biraz kalın kaldı ama sonbaharda giyersiniz. Yaz çabuk bitecek. Bu bayağı güzelmiş böyle şurada. Bunların hepsi 50 değil mi burası böyle? Hepsi 50, bakın buraya arkadaşlar. Teşekkürler, kolay gelsin. Burada makyaj malzemeleri var. 50 TL ne diyor bu? Kaş için mi ne? Yok light brown ne diyor? Neyse anladım. <laughs> Anlayan bakar arkadaşlar. Hoş bulduk. Kalemler falan var böyle simli simli. Şunlar 50 diyor. Bunda 35 diyor. Ekstra siyah diyor. Makyaj şeylerini çok izliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden biraz gösteriyorum burayı. Makyaj videolarına bayılıyorsunuz. Gabrini'nin diyor dudak parlatıcısı. Öyle bir dudak parlatıcısı daha mat diyor bunda. Renkleri var böyle gördüğünüz gibi. Fiyatı ne kadarmış? 30 diyor. Burada da rujlar 30 diyor mesela. Bu rujlara da 30 diyor. Şöyle göstereyim. Şu kalıcı ruj olandan. Şöyle fırçalar var. Rengarenk. Böyle bir set var mesela. Perfecto Bloom diyor. 100 TL diyor. Highlighter diyor. Göz için far highlighter olanlardan. Bunlar bayağı moda oldu. Her yerine sürüyor kızlar. Alnına, yanaklarına, şeylere böyle elmacık kemiklerine falan highlighter diyor bunda da. 80 lira diyor böyle bir sete 80 diyor.
Falan filan, bu neymiş? Mat pudra diyor. 70 TL mesela bu. Fırçalar çok güzel duruyor. <laughs> Fiyatlara bakalım. 30 diyor mesela. Bunda da 30 diyor. Şunda 100 diyor. Böyle bir tırnak manikür pedikür seti var. Bu güzelmiş erkekler için falan. Bunda ne kadar diyor? Fiyat göremedim. Bu set ne kadar? Yok kimse. Soramıyoruz. <laughs> Her zamanki gibi fiyat öğrenemedim. Şu tek makas olan 100 TL. Bunun da 100 diyor. Bu cımbız 50. Erkekler de kullanabilir. 30 TL'ye böyle tırnak makası var. Şu set ne kadar acaba? Şu erkek 180 liraymış. Şu erkekler için böyle bir set. Nerede? Ha, bir de şurada kırmızı siyahlı var. Bu da 250 TL'ymiş. Teşekkürler. Bayağı güzel görünüyor. Her eve lazım acaba bir set. Şu şeylerden var. Makyaj süngerlerinden 40 TL diyor. Küçüklerine tekli 15 diyor. Şunlara 40 diyor. Takma kirpik var 50 TL diyor. 50 lira. 50. Böyle böyle bir sürü ürün var arkadaşlar. 10 dakika olmuş. Şurada kapatayım arkadaşlar. Bir daha açarım çünkü yüklemem zor olacak.